Biliyordum abi, biliyordum. Böyle olacağını biliyordum.
Memoli sakin ol, otur yerine.
Nasıl sakin olayım şef? Nasıl sakin olayım? Ebe köylü kızı. Ebe köylü kızı, sana kaç kere söyledim. Bana bulaşma, başın beladan eksilmez dedim. Köyüne dön dedim. Keçi inadın tuttu her seferinde. Al şimdi benim peşimdekiler senin de peşindeler.
Niye ya? Ben ne yaptım ki onlara ya?
Sen bir şey yapmadın ama Memoli zamanında çok canlarını yaktı.
Polis olan ben değilim ki.
Hala anlamıyor musun? Oğlumu neden öldürdüler zannediyorsun? Beni yok edemeyeceklerini anlayınca en sevdiklerimden aldılar intikamlarını. Öz kızımın elini tuttuğumda tehlikede diye onu yakından bile göremiyorum. Parklarda, bahçelerde gizli gizli görebiliyorum sadece. Şimdi bir nişanlım olduğunu öğrendiler. Ona değer verdiğimi öğrendiler. Yani zannettiler. Kurt gibi üşüşecekler başımıza. Anlamıyor musun?
Haklısın Memoli. Başına beladan başka bir şey açmadım bugüne kadar. Bu defa sahiden gitmem gerekiyor galiba. Belgin abla beni garaja götürür müsün?
Memoli, şef, hemen televizyonun başına gelin.
Ünlü baba Hasan Çolakoğlu'nun mirası açıklanmak üzere sayın seyirciler.
Şu anda geldiler. Mirasın açıklanmasından sonra size detaylı bilgi geçeceğim. Tamam.
Bayanlar baylar, merhum Hasan Bey'in miras mektubunun açılmasına ilgi gösterdiniz.
Toplantı başladı, sonra arayın.
Biz de haber alma özgürlüğüne olan saygıdan dolayı sizleri buraya davet ettik. Yalnız hanımefendinin acısı hala çok büyük. Lütfen kendisine bu acılı günlerinde biraz daha hassas davranalım. Bayanlar baylar, merhum Hasan Çolakoğlu'nun bizlere ölümünden çok kısa bir süre önce verdiği miras mektubunu müsaadenizle okumak istiyorum. Ben Hasan Çolakoğlu, namı diğer Hasan Ağa. Ne kadar malım mülküm olduğunu herkes biliyor. Hepsini yazmaya ecelim yetmez. Eşim Gülsüm Çolakoğlu'ndan başka kanuni varisim yok. Hiç çocuğum olmadı. Tam 40 yıl çalıştım. Hiç yoktan bir dev yarattım. Kaç defa içeri tıktılar ama hepsinden temiz çıktım. Her şeyin başında tertemiz bir Hasan Çolakoğlu adı bırakıyorum.
Tertemizmiş.
Bu durumda bütün varlığımın, şirketlerimin yönetiminin, paramın pulumun, söylemesi ayıp kıçımdaki donun bile Gülsüm Hanım'a kalması gerekiyor.
Hanımlar beyler, lütfen izin verin sözümü bitireyim. Fazla uzatmayacağım. Gülsüm Hanım nikahlı eşimdir. Bu miras onun hakkıdır. Bu nedenle mirastan kanuni payını alacaktır. Ama bunun dışında kalan her şeyimi benim gibi, babası gibi helal süt emmiş olan kardeşimin oğlu, yeğenim Erkan Çolakoğlu'na bırakıyorum. Yeni ağa odur.
Ne? Ne? Aa, Memoli! Memoli! Erkan Çolakoğlu dedi.
Sahte bu mektup. Sahte! Sahte diyorum size.
Yeni ağa. Yeni ağa. Aman Allah'ım.
Verin şunu bana!
Lütfen hanımefendi.
Verin!
Lütfen efendim. Lütfen sakin olun.
Tek mirasçısı benim!
Memoli, Erkan Çolakoğlu dedi. Yılanı söyledi.
Zeynep sakin ol.
Abla duymadın mı? Ana!
Baba, bu teknedeki herif değil mi ya?
hadi, Gidelim, hadi gidelim.
Yılan hikayesi dedik ya oğlum.
Başkomiserim siz de gelin.
Yılan kim ya? Ya kim bu yılan ya?
Benim kocam, kanlım, kanlım.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, benim kafam karıştı.
Yavaş yavaş, sakin sakin anlat.
Yılan. Yılan, Zeynep'in kocası. Aynı zamanda da Hasan Ağa'nın mirasının yeni varisi. Gözümüz aydın. Yeni bir ağamız oldu. Erkan Ağa.
Erkan Ağa mı?
Benim diyorum size. Anladınız mı? Benim diyorum size. Mektup falan tanımam ben. Mektup falan tanımam. Hepiniz kovuldunuz. Hepiniz kovuldunuz. Hepiniz kovuldunuz. Her şey benim. Her şey benim.
Ay inanmıyorum. İşte işler şimdi kızışıyor.
Allah'ım ne yapacağım ben? Yeni ağa ben.
Alo, hemen araştırın kimmiş bu yeğen?
Şefe söyleyin.
Tabii ki. Ben de araştırıyorum.
Erkan diye mirasçısı da var.
Bekliyorum.
Evet araştırın. Hasan Ağa'nın bütün mirası evet.
Evet.
Şimdi ne olacak?
Her şey alt üst oldu kafamda. Benim başım döndü.
Evet, köylü kızı. Kocanı buldun işte. Biraz önce Türkiye'nin sayılı zenginlerinin arasına girdi. Şimdi o acayip silahını alıp kocanın kafasına dayadığın zaman seninle köyüne geleceğine inanıyor musun? İnanıyor musun? Hiç pes etmeyeceksin değil mi?
Bu defa pes ediyorum galiba. Yılanı yakalamıştım kuyruğundan ama tutamadım. Kaçtı elimden. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Sen hep haklıydın Memoli. Buralar bana göre yerler değilmiş. Artık o ağa olduysa geri dönmez. Olur da yakalarsanız onu benim için de vurun kelepçeyi ellerine. Abla gidelim artık.
Başkomiserim, sizin de başınıza dertler açtım. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun kızım. Kendine dikkat et.
Benim hikayem buraya kadarmış. Bahri dedem Memoli delikanlıdır, merttir. Kalbi altındandır demişti. Az bile söylemiş. Seni hep hatırlayacağım. Kendine çok iyi bak.
Zeyno! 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 Zeyno bak. Düşündüm de o da artık benim listemde. Yani senin yılan. Onu yakalamayı ben senden çok istiyorum.
Kolay gelsin o zaman sana.
Dinle beni. Bak yıllardır bu çeteyle savaşıyoruz ve kimin kim olduğunu bilmeden savaşıyoruz. İlk defa gerçeğe bu kadar çok yaklaştık. Belki sen de bize yardım etmek istersin. O yılanı en iyi sen tanıyorsun. Ne dersin?
Peki. Bana silah verecek misiniz? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.